Bana para ver. Merhaba arkadaşlar, Hex Override kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Dead by Daylight'ta maskeli balo etkinliğini oynayacağız. Bakalım neler olacak. Şimdiden başladık efendim. Evet, dokuzuncu yıl dönümünü kutluyor. Evet, oyun haritasındayız. Karakterimiz de yine klasik Mikaela. Çanta aldım bu sefer. Alet çantası. Neyse daha sonra bakarız. Abim fare hassasiyet ayarı gelir mi? Burada eşşoğlu eşek. Helal. Açıkçası fena değil. Buraya mı getirecek acaba? Yes! Kıvrağın gücü bebeğim.
It's time to stop!
Aa, o. Ama internet yüzünden ya. Evet, ilk asacağı kişi ben oldum. Hiç şaşırmadım. Ben şunu bir kurtarmaya gideyim.
Aç lan kapıyı.
Şu parti sandığını bir açalım. Güzel. Çok iyi oldu.
Bana para ver.
Yes.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
What the fuck ya? What the fuck man nigga? Internetception ya.
Ben orospu çocuğuyum.
Eyvallah. Yes.
E, e, sonuç ne?
E sonuç? Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu. Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Evet, bugün her yere kanlı Sable'la oynayacağız. Evet, şimdiden davet aldık. Güzel ya. Şuraya bir tane koyalım hemen. Oo, The Legion. Bir tane daha davetiye alayım da şuradan. Buraya doğru mu geliyor acaba? Ulan yalnız bir haber durum etkisine girdik. O nasıl oluyor? Ben bunun oyun sonunda bir perklerine bakayım ya. Beğendim, güzelmiş. Neyse, yaralı olmam benim işime gelir. Direnç var.
Orospu. Neyse iyi yine ya, iyi iyi. Şu arkadaşımızı hemen bir iyileştirelim. <clears throat> Ağla. Güzel ışınlanma. Şuradan ben videoya kaydettim nasıl olsa. Işınlandı mı? Işınlandı yani.
Not gonna lie, a bit disappointed.
üç kişi kaldık. üç jeneratör kaldı. Hala geliyor.
Aynen.
Burnunuzu çekiyorum sizin.
Acaba avantaj mı eklendi mi? Çok merak ettim yani. De alacaksan al da.
Bana para ver.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Harbi manyak ya. Ya senin Allah belanı versin ya. Ne yapıyor bu? Bilerek mi öldürmüyor lan bizi? Güzel, çok iyi. <laughs> Adamsın lan. Sen adamsın lan. Gel buna vur. Buna vur. Güzel.
Kral ya. Bir sonraki el Legion oynayacağım. Hemen şunu tamir edelim de gidelim. Hayda. Ben burada beklerim acı. Adam çıkış yok perkü var adamda ya. Hadi. Çıkış yok da bayağı uzun sürüyor ya. Hepimizi astı ya. Birazdan biter herhalde. Haydi. Ula adam yemin ediyorum bizimle oynuyor ha. Harbi bizi avcunda oynatıyor ya. Evet direkt kaçalım. Den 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 den. Kulübenin sahibi. Bir şeyler kazandık ama başarımlar. Şimdi arkadaşlar bir katil tarafında oynayalım. Ben sözümün eriyimdir. İlk perkümüzün adı Ceza Kancası Öfke Eseri. Mücadelenin başlangıcında dört rastgele kanca ceza kancasına dönüşür. Harelerini beyaz renkte görebilirsin. Bir kurban bir ceza kancasından kurtarıldığında diğer bütün kurbanların hareleri yedi saniye boyunca açığa çıkar. Bir diğer perkümüz ise Ecel Korkusu. Her yaralı can çekişen veya kancaya asılmış kurban için bütün kurbanlar tamir, sabotaj ve totem temizleme hızlarına yüzde iki ceza alırlar. Eğer dört adet yaralı can çekişen veya kancaya asılmış kurban varsa fazladan yüzde on iki ceza alırlar. Ve bu da zaten bizimki gibi takır takır herkesi yaralayan bir kurban olduğu için, pardon katil olduğu için e, ecel korkusu tam buna göre. Bir diğer perkümüz Yoz Müdahale. Mücadele başladığında sana en uzak üç jeneratör mahluk tarafından yüz yirmi saniyeliğine engellenir. Bu süre zarfında kurbanlar söz konusu jeneratörleri tamir edemez. Etkilenen jeneratörler beyaz hareyle gösterilir. Yoz Müdahale bir kurban can çekişme durumuna girdiğinde devre dışı kalır. Ve son perkümüz Ceza Kancası Yankılanan Acı. Mücadelenin başında dört rastgele kanca ceza kancasına dönüşür. Hareleri beyaz görünür. Mücadeleye her kurban bir tane olmak üzere dört nişan ile başlarsın. O kurban bir ceza kancasına asıldığında bir jeneratör etkinse bir nişan kaybedersin. En fazla ilerlemeye sahip jeneratör patlayıp anında yüzde yirmi ilerleme kaybeder ve gerilemeye başlar. Jeneratörü tamir etmekte olan kurbanlar çığlık atar. Bütün nişanları kaybettiğinde kay- yankılanan acı mücadele bitene kadar etkisiz hale gelir. Aynı zamanda arkadaşlar hani iki tane ceza kancası perküm olduğu için ve sadece dört tane ceza kancası olacağı için bir ceza kancasını astığım zaman ikisinin de etkisini elde etmiş oluyorum. Ve bu sayede hani e, combo yapmış oluyorum diyebilirim. Evet, şimdi maç bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar eklenti olarak da şunu ekledim. Joey'nin karışık kaseti. Yabani cinnet ile açılmış bir derin yara etkisi altındayken kendine müdahale eden kurbanlar tamamen iyileşene kadar kan kaybı durum etkisi altına girer. Ve bir diğer eklentimiz ise, ise şık gözlük. yirmi dört metre yakınındaki müdahale edilen kurbanların harelerini gösterir. Hani olabildiğince güçlü olmaya çalışacağız bu konuda. Hani kendilerini iyileştirmelerine engel olacağız. Evet arkadaşlar oyunumuzu bulduk. Bakalım karşımıza nasıl bir harita çıkacak.
Evet, Ormond Dağı'na geldik arkadaşlar. Tatil yeri. Oo, şimdiden yüzde yirmi aldık. Bu gerçekten de çok iyi. Hızlı hızlı kurbanları bulabileceğiz. Ve şu davetiyeden alalım.
Bak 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 bak.
Hemen birini bulduk. Hızlı hızlı keselim onları. Vay enayi, ölmeye geldi. Yazık, kıyamam. Şunu da kıralım ki başımıza bela olmasın. Şu jeneratörü de bir patlatalım. Evet, geri gidelim. Ben şuna gideceğim ya. Davetiyeyi de aldık. Okey. Geliyorum. Çok iyi. Okey, seni asarım. Gel gel. Yes. Dur, beyaz kanca yapacağım ya. Beyaz kanca gitsin yani, değil mi?
Yes! Astım gitti.
Ne kadar komik.
<laughs> Güzel bir kilimizi aldık. Öyle beni kolay kolay yenemezsiniz oğlum. Tamam, onu sal. Şuna bir tekme atalım. Selamünaleyküm. Vay enayi. Abicim what the fuck ama ya. Ha? Heh, tamam gördüm. Abi son asılışları olunca bunlara bir beyin yükleniyor ya. Oğlum, oğlum hile falan mı yapıyorsunuz lan siz? Ben şu öteki kapıya gideyim. Ula ben bu eşşoğlu eşeği daha önce asmadım mı? Güzel. Şunu da asalım hemen.
Ha? Ee? Haha. Aha. Aha. İşte bu. Ben kilimi alırım demiştim. İki kill iki kill'dir. Amaç zaten arkadaşlar burada kan puanı kasmak yani. Ten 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 ten. <laughs> Çok iyi ya. G well play. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür <laughs> Evet arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir videomuzun <laughs> yeter artık.
Konuş artık.
Evet arkadaşlar, bir videomuzda daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bugün de maskeli balo etkinliğini oynadık. Gerçekten de mükemmel. Bayağı bir kan puanı kastık. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı ve özellikle bildirimleri açmayı unutmayınız. Beni Kick'ten de takip etmeyi unutmayınız. Orada her gün yayın yapıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.